Tekrardan merhaba. yedinci sınıflar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, evet. Bir Tetris oyununda amaç her bir satırı eksiksiz doldurup o satırı yok etmektir. Oyunda şekiller yukarıdan aşağıya doğru gelmekte ve yönleri değişebilmektedir. Bu oyunu tam sayılar konusuna uyarlayan Şevket öğretmen en alt iki satırın aynı anda yok edilmesini istemektedir. Yok edilmesi için aynı hizadaki tüm boşlukların dolması ve tüm kutularda yazan sayıların toplamının sıfır olması gerekmektedir. Buna göre yukarıda gelebilecek olan şekillerden hangileri tek başına geldiğinde sarı karelerin tamamı yok olur? Şimdi hemen bakalım, şu amacımız şunları yok etmek olduğuna göre iki satırı birden toplamının sıfır olması lazım. dört, sekiz daha on iki, on daha yirmi iki. Eksi beş topluyorum. yirmi iki ile eksi beşi toplarsam on yedi yapar. Demek ki buraya eksi on yedi, eksi on yedi gelmeli. Ee, şunu gördüğünüz bilgileri okuduğumuzda şekillerin ters düz e, olabileceğini söylüyor. Bunu böyle aşağı, yani şöyle e, bir kere sağa çevirdiğimizde bu on yedi alta gelecek. Yukarıda da şu ikisi duracak. Bakalım burada üstte ne olmalı? Evet, buraya on yedi gelirse olur. yedi, eksi iki, beş, dokuz daha on dört. Buradaki iki kutucuğun toplamı da eksi on dört olmalı. Bakın eksi on yedi şuraya geldi. Eksi dokuz ile eksi on dokuz ile beş de buraya geldi. Ee, eksi on dört oldu. Üçüncüsü sağlar. Yine şuna bakalım. Bu şekil ters döndüğünde, yani şu eksi yirmi biri şöyle bu tarafa aldığımızda, çünkü şekillerin dönme özelliği varmış. on yedi buraya geldi. Eksi yirmi bir artı yedi daha eksi on dört yaptı. Yine burası eksi on dört oldu. Ee, yine sıfır oldu ve iki satırda silinmiş olacak. Altıncı sorumuz. Mehteran takımında bulunan bir kişi çaldığı müzik sırasında beş adım ileri gidip üç adım geri gelmektedir. Yukarıdaki gibi eksi on noktasında bulunan mehteran takımındaki kişi toplam kırk iki adım attığında sayı doğrusu üzerinde hangi noktada bulunur? Adım genişliği ardışık tam sayılar arasındaki mesafe kadardır. Şimdi kırk iki adım attığında şöyle bakalım, beş adım ileri gidiyor, üç adım geri geliyor. Bu hareketi yaptığında toplamda sekiz adım atmış oluyor. Ve bu sekiz adımdan eline geçen şey sadece iki adım ileri gitmesi. Bu sekiz adımlık hareketi kırk iki adımda kaç kere tekrarlar? beş kere tekrarlar. beş kere tekrarlar. iki adım da fazladan kalır.
beş kere tekrarladığında, hani bu eline geçen şey iki adım ileri gitmesiydi ya, bu hareketi beş kere yaparsa her birinde iki ileri gitmiş olacak. on ileri gitmiş olacak. beş kere ikiden on. Toplamda on ileri git-, gidecek. Yani sıfıra gelecek. Ee, ve iki adımda fazlası vardı. iki adımda fazlası vardı. bir, iki. iki noktasına gelmiş olacaktır. Tekrar söylüyorum, bakın kırk iki adım attı. Şurada beş adım ileri, üç adım geri gittiğinde toplam sekiz adım atıyor mu? Evet, sekiz adım atıyor. sekiz adımlık bütün bir hareket bu. Bu sekiz adımı kırk iki adım içinde kaç tane bu sekiz adımlık hareket var? beş tane hareket. beş kere bu hareketten var. Artı bir de boşta iki adımı var. beş kere bu hareketi yaparsa, bu bütün hareketi yaparsa, e, her bir adımda iki ileri gitmiş oluyor sonuç olarak. beş kere bu hareketi yaptığında on ileri gitmiş olacak. Buraya gelecek. Bir de hani burada kırk ikiden olan iki fazlalık vardı. bir, iki gelecek ve ikiye ulaşmış olacak. Diğer sorumuz, bir belediye yaptırdığı altı katlı otoparkın giriş katının altında üç kat, giriş katı ve giriş katının üzerinde iki kat otopark alanı vardır. Eksi birinci katın planı yukarıdaki gibi olup her kattaki otopark her kattaki otopark planı aynıdır. Otoparklarda bulunan araçların park bölümlerine aşağıdaki şekilde kod belirlenmektedir. Kat numarası yazıyor, bölüm numarası yazıyor ve park sırası yazıyor. Buna göre bu otoparkta bulunan iki aracın araç e, park bölümü kodları arasındaki fark en fazla kaç olur? E, baktığımızda şimdi yazabileceğimiz en küçük sayıyı yazmamız, bir de en büyük sayıyı yazmamız gerekiyor. E, en küçük sayı buradan ne olacaktır? E, eksi katlarda olsun, eksi üçüncü katta olsun, eksi üç. En küçük sayıyı yazmak istiyorum ya. E, ikinci bölümde olsun. İkinci bölümde ve altıncı park sırası olsun. Eksi üç yüz yirmi altı da olabilir bir araba. Diğeri de e, ikinci katta olsun.
Ee, ikinci bölümde olsun ve yine altıncı park sırasında olsun. Şimdi sayı doğrusunda düşünün. Hiçbir sayı doğrusuna benzemedi gördüğünüz gibi. Burada düz çizemiyorum. Şuradan bir deneyeyim bir saniye. Evet. Eksi şurası sıfır. Eksi üç yüz yirmi altı bu tarafta ve iki yüz yirmi altı şurada. Bunların arasındaki farkı istiyor bizden. Buradan buraya üç yüz yirmi altı birim var gördüğünüz gibi. Buradan buraya da iki yüz yirmi altı birim var. Şurası sıfır. üç yüz yirmi altı ile iki yüz yirmi altı arasındaki farkı istediğinde, yani bunların arasında kaç birim var demek istiyor. Eksi üç yüz yirmi altı ile iki yüz yirmi altı arasında bunları topladığımızda, birim olarak topladığımızda üç yüz yirmi altı burada var, iki yüz yirmi altı da burada var. Toplamı ne çıkıyor? beş yüz elli iki. Şunu silelim hemen. Evet. Ee, kapatalım. Hı. Bir dönme dolap görseli yukarıdaki gibi verilmiştir. Dönme dolapta iç içe verilen çemberlerin yarıçap uzunlukları ardışık olarak on birim artmaktadır. En içteki çemberin yarıçapı on birimdir. Şurası on. Giriş seviyesi görselde gösterildiği gibi ifade edildiğine göre en üst seviyede bulunan kabinin en üst noktası ile en alt seviyede bulunan kabinin en alt noktası e, arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şurayla burası arasındaki farkı soruyor. Baktığımızda e, her bir çember arası zaten on birim verilmişti. on, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. yetmiş birim olarak buluruz. Geçelim.
Evet. Kazanım tadında sorular e, üçüncüsü. Biraz büyütelim. Verilen tam sayıların en büyüğü ile en küçüğünün çarpımı kaçtır? En küçüğü eksi altı, en büyüğü yedi. Eksi ile artının çarpımı eksiydi. Eksi kırk iki. İkincisi A eksi B. A sayısı nedir? sekiz. B sayısı nedir? Eksi yedi. A eksi B dediğinde dikkat etmemiz gereken şey şu. A'yı yazdık. Eksi B'yi yazdık. Eksi yedi. sekiz artı yedi oluyor. O da on beş. Eksi altı ile eksi iki arasındaki tam sayıların çarpımı. Eksi altı ile eksi iki arasında neler var? Eksi beş, eksi dört, eksi üç. Arasında dediği için arasındakileri alıyoruz. Çarptığımızda eksi altmış. Çünkü bununla bu artı yaptı çarpımı. Bu eksi de buradan geldi. Eksi altmış etti. Evet. E, modellenen çarpma işlemi nedir? Sonuç gördüğünüz gibi eksi on iki. Eksi dört ile eksi dört ile üçü çarpıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane grubum var ve her biri e, üçerli. dört kere gidilmiş, her biri eksi iki birim. Evet. Hangisi yanlıştır? dokuz ile ikiyi çarparsak tabii ki on sekiz olmalıydı. Hangisi doğrudur? Ee, eksi bir, eksi bir, eksi bir, üç defa çarptığında bununla bu artı yaptı. Artı ile eksinin çarpımı eksi yaptı. Sekizincisi, K, L, M sayılarını bulup bu işlemi bulacağız. K eksi iki, L eksi on, M beş. K artı M eksi L. Eksi dedikten sonra lütfen L sayısı eksi ise bir de onun eksisini yazmayı unutmuyoruz. Ve buradan sonuç on üç çıkıyor. Ve diğer sayfamız şöyle yapalım.
K, L, M çarpımı sıfırsa hangisi e, sıfırdan küçükse e, bu sayıların işareti hangisi gibi olabilir? K eksi L artı M de artı olmalı ki sıfırdan küçük olsun. Diğer seçeneklerde gördüğünüz gibi hep çarpım sıfırdan büyük olur. onuncu soruda şöyle biraz daha büyüteyim. Ee, M tane eksi iki var, N tane eksi dört var. M ve N'nin hangi değerleri için A ve B eşit olur dediğinde baktığımızda D'deki değerler için ikisinin de on altı olduğunu görüyoruz. Burada tekrarlı çarpım olduğu için işaretler eksi mi olacak, artı mı olacak ona dikkat etmemiz lazım. on birinci soru. A artı B artı C'nin alabileceği en küçük değer. Burada tam sayı olduğu verilmiş, şu çarpımlar verilmiş. Buna göre en küçüğe ulaşacak şekilde değer veriyoruz. A'ya, B'ye ve C'ye en küçük değere seksen beş olarak ulaşıyoruz. Bakın B ortak burada. B ortak çarpan, buna eksi bir verdik ki diğerleri olabildiğince daha küçük olsun. Eksi altı çarpı iki diyor. Eksi on iki mutlak değerin içini buluyoruz ama değeri tabii ki on iki olur. Mutlak değerin içini buluyoruz. on altı artı on altı olur ama önünde eksi olduğu için eksi on altıya düşür ve o yüzden cevap eksi dört çıkar. Çarpımları altıya eşit olan ikişer sayı vardır. Eksi üçün karşısında o zaman eksi iki olur. Eksi birin karşısında eksi altı, eksi altının karşısında da eksi bir olur. Ee, komşu iki yüzeyinde bulunan sayıların çarpımı en az kaç olur diyor. En az olabilen çarpım o zaman e, eksi altının karşısında eksi bir, eksi altının karşısında eksi bir var. Burada da eksi bir olacak. Eksi bir ile eksi bir yan yana geldiği için çarpımı bir olacak. Ve on dördüncü sorumuz. Belli bir kurala göre dizilmiş. Nedir kural? Bu ikisinin çarpımı bu, bu ikisinin çarpımı bu, bu ikisinin çarpımı tabii ki on sekiz olacak. Ve on beşinci ve son sorumuz. K artı L toplamının en küçük değeri kaçtır? Bunlar tam sayılarmış tabii ki. Ee, K ve L'nin alabileceği değerleri yazdık buradan. Bakın çarpımları hep bunların on eder. Ama toplamlarının en küçük olduğu değer eksi on ve eksi bir değerleridir. Eksi on bir.
Evet, sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın.